Bir ustamız kadından kaynakçı olmaz diye bir kelime söyledi. Ben de dedim ki bu kelime ben yaparım olur. yedi yıl tekstil firmasında çalıştım. Ee, daha sonrasında eşim vefat etti. Eşimi kaybettim. Bu zorlu bir süreçti. Ama çalışmak zorunda olduğum için ailem ve ablamlar, onların yardımıyla Arçelik sürüs hattında operatör olarak çalışmaya başladım. Eşimi kaybedeli çok yeniydi. yirmi gün sonra işe başlamak zorunda olduğum için çalışabilir miyim düşüncesi beynimi yiyordu. Kendimi kanıtlamak için elimden gelen her şeyi yaptım, çalıştım. Amirlerim, ustalarım beni hiçbir şekilde ezmeden yükselmem için, çalışkanlığımı göstermem için çaba gösterdiler. Bir gün e, çalışıyoruz, erkek bir arkadaşım kaynak yapıyordu ve sadece onu izleyerek ne kadar zevkli olduğunu gördüm. İzleyerek ben bunu yapabilirim diye düşündüm. Hatta hiç unutmuyorum, bir ustamız kadından kaynakçı olmaz diye bir kelime söyledi. Ben de dedim ki bu kelime ben yaparım olur. Kaynağı elime aldım ve yapabileceğimi düşündüğüm için yaptım. Sadece kaynakçı olmama rağmen birçok üretim hattında görevlendirildim ve bunları başaracağıma inandığım için devam ettim. Şu an şasi gruplama operatörü olarak masterlık yapıyorum. Çalışma hayatımda e, ailem sürekli destekçimdi. Çocuğuma, kızıma e, en iyi şekilde bakılmasına, beni işte rahat bir şekilde işte yaşadığım sorunları rahatlatmak amacıyla sürekli yanımdaydı. Onların arkamda olduğunu bilmek bana her zaman güç ve güven verdi. Bunun sayesinde her şeyi başarabildiğime ve daha başarılı olacağıma inanıyorum. İş hayatımda en çok ilham aldığım kişi, beni baştan beri destekleyen Vedat Melçek, duruşuyla, insanlara yaklaşıyla, sabrıyla, bana güvenmesiyle onun gibi onun gibi güçlü bir karakter olmayı hayal ediyorum. yirmi yaşıma geri dönsem e, üniversiteyi okurdum ve daha bilinçli, daha bilgili bir şekilde e, işimde başarılı olmayı seçerdim. Şu an gelecekteki hayalim e, kızım, kızımı güçlü bir kız haline getirmek, hiçbir şekilde üzülmesine izin vermemek, sağlıklı bir şekilde büyütmek istiyorum. Hayatta karşılaştığım zorluklara karşı hiçbir zaman yılmadım. Yapabileceğime inandığım her şeyin peşinden koştum. Ben yapabiliyorsam siz de yapabilirsiniz.